Gitmemeliydin. Bilmeliydim aslında bu soğuk odada bu şarkılarla yalnız kalınmayacağını. Bilmeliydim aslında bu soğuk odada bu şarkılarla yalnız kalınmayacağını. Bilmeliydim aslında kokulu mektuplarının, avuçlarımda ezilmiş resimlerinin sensizliğimi haykıracağını. Gitmemeliydin, şimdi şarkıların ağıt kesildiği yerdesin. Gitmemeliydin, şimdi şarkıların ağıt kesildiği yerdesin. Sen başkasını avut göğsünde, dizlerinde başkasını uyut. Beni gördüklerinde amca diyecek çocuklar doğur sen. Başkalarının çocuklarını, bana benzemeyen, sana yakışmayan çirkin çocuklar. Lanet olsun, lanet olsun. Bir çığdın, bir çağ sürdün, bir göçtün dönüşsüz. Yokluğunda başka kadınlar tuttu elimden. Ben başkalarını sevmeye çalıştım. Şehirler değişti, çocuklar büyüdü. Hep seni çağırdım kadın. Sen gelmeyi bile beceremedin. Gitmemeliydin. Şimdi şarkıların ağıt kesildiği yerdesin. Şimdi şarkıların ağıt kesildiği yerdesin. Resimlerden çıkan iğreti bir hayale terbiye takınıp beni, beni küfretmekten alıkoyan neyse, yüreğimdeki ateşin yakan, gözümdeki yaşın boğan hazından, kendimi bulur bulmaz sana küfrettim. Sana küfrettim. Şunun şurasında bir kez yanılmışım, yalnız güzeller için yapıldığın aynaların. Şunun şurasında bir kez yanılmışım, yalnız senin için yazıldığına şarkıların. Yalnız senin için yazıldığına şarkıların.
Gönül hicranla doldu.
Sen, sen bana hep sus.
Hiç ayrılamam derken
Sus, konuşma düşlerimde. Sus ve düşlerimde süs kal.
kavuşmak hayal oldu.
Sus ve düşlerimde süs kal.
Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.